Mı yaptın? Bu ama bu şey değil.
Ben üçünü de çözdüm.
Bize diyor ki aşağıda gösterilen açıları çeşidine göre sınıflandırın ve sırasıyla harflerini uygun. Şimdi burada boşluklar var.
Hı?
Buraya uygun gelenleri dolduracağız. Açının kaç kolu vardır? Bak burada bir açı örneği var. Kaç kolu var?
O genişi.
İki tane kolu var. Dün örnek verdiğimizde dar açı yapmıştık.
Ha, şimdi anladım.
Bir dar açı yap kollarına.
Şöyle.
Kaç kolunu kullandın?
İki.
Tamam. Boşluğu anladın mı?
Burada bir şey.
İki kolunu tam açtığın zaman kuş gibi ne oluyor?
İki tane oluyor. Doğru açı. Ay doğru açı oluyor.
Ne oluyor? Doğru açı. Tamam.
Ben de şuraya bir
Saat 3'ü gösterirken akvaryal kovan hangi açıyı oluşturuyor?
dik açı. Dik açı.
Sen söyleme onu. Bak Efe'ye soruyorum şu anda.
9 tane. Dik açı oluştu.
Efe anlamamış, Efe'nin sorularını cevaplıyorum.
8 oluyor.
Saat 3'ü göstersin bak.
Hayır.
Bak şu anda. Bak bana. Burada gösterilen açı çeşidi ne? Birinci de ilkini ben yapayım. Geniş. Nasıl kolları Muhammed? Aralık nasıl? Geniş açıda nasıl oluyordu kollar? Evet, geniş oluyordu değil mi? Senin gösterdiğin ne? Dik. Aç kollarını. Aç. Bu ne? Geniş. Tamam.
Geniş.
Geniş açı.
Sen bunda mı yaptın? Bu ama bu şey değil.
Ben üçünü de çözdüm.
Buraya geldiğimiz zaman bunu takip et, öğreneceksin, tamam mı?
Dik açı bu.
Evet, dik açı.
Bu da harfi o zaman.
O. O.
Ha o muymuş?
Evet. Tamam. Şimdi birincisini kim yapsın?
Ben okulda Ferhan'ı bir dövdüm.
Ben kimi dövdüm? Murat'ı dövdüm ben. Ben hiç kimseyi dövmedim ama kavga ettim.
Otur lan. Efendim verdiğim şimdi verdim. Çok geride kaldık. Ama sakın duyma. Duyma. Hoşçakalın. Ay. Allah.
Çabuk çıkar, ineklere gideceğim.
Yok. Olmazcık.
Vilnius az önce kalesine geri döndü. Planımız hala geçerli mi Dromus?
Hayır Yurus. Bence ilk adımı Korekayların atmasını beklemek daha iyi olur.
Onlar da son çatışmaya hazırlanıyor olmalı.
Çok doğru. Kaleye saldırmaları bize güzel bir fırsat verecek. O kargaşada içeri süzülüp siyah anahtarı ejderhaya yükleyebileceğim.
Değil mi?
Bizim be iki tane çan, kocaman adam iki tane çan yoğurt mu? Davar suladım ondan sonra yoğurttum iki tane çan. Hem alada kısır çan yok hem de geçen çan yok.
Ne? Orada var.
O da şu canın o karşısına tepenin başına doğru gidiyorlardı. Al kızım soy bana hadi. Koy.
Başına vallahi.
Şu hepsini değil birini soy hadi koy. Birini al, birini al soy bana hadi. Efe. Yarın toplantı
Saat 10'da.
10'da. Yarın ararım ama müdürünü. Kış hazırlığı için 2-3 gün izin isteyelim. Bir de yarın pazara gideriz.
Kim ben?
Oradan annenle. Yarın cuma, yarın bir yörük gecesi düzenleriz akşam.
O benim değil.
Onun için de kimi kimi çağırırız. Halamı çağırsak aslında o iyi anlatır.
Arkadaşlarına eskilerden anlatacaklar.
Eskilerden anlatacaklarını çağırsak. Halam da ola gelebilir. Oğlum. Çekti Kadir dur. Ha, çekmedi. Ne tekrar doldur lan Kadir aşağı indirdi. Tekrar doldur. Aşağı.
Evet arkadaşlar, şimdi 5. maddemiz Yörük çocuklarının durumu. Tuncay Bey sizin?
Benim de var. Benim kendi sınıfımda da zaten yörük çocukları var. Özellikle yaşantılarının eğitim üzerindeki etkilerinden ben biraz bahsetmek istiyorum. Elektrik, su, telefon, yani teknolojinin kendilerinde olmayışının bir eksikliğini ben hissediyorum. Özellikle elektriğin olmaması çocuk herhangi bir ödev veya çalışmasını yapamamakta. Bu da ona bayağı bir sorun olmaktadır. Özellikle göçebe yaşadıkları için okula geç başlıyorlar ve erken gitmek zorunda kalıyorlar. Bu 3 aylık dönem, 3,5-4 ay sürece yayılıyor bu dönem. Bildiğiniz gibi buradan ayrılıyorlar ve daha yukarılara, Karaman'a doğru, oraya doğru gidiyorlar. Okula bayağı bir geç başlıyorlar. Okul açıldığında bir aylık bir süreç kayıpları oluyor. Dönüşte de zaten geç geliyorlar. O da bayağı bir kayıp oluyor. Benim gördüğüm en önemli noktalardan bunları değerlendirebiliriz.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Hocam sizde var birkaç tane Yörük çocuğu.
Var, evet. Bizim sınıfta da Efe Şahin var. Velisi İbrahim Bey.
Evet.
Evleri biraz merkezden uzak olduğu için arkadaş edinmede güçlük çekiyor. Bildiğiniz gibi ilköğretimde yaşantılar çocuğun hayatına çok yön veriyor. Ama Tuncay Hocam'ın da söylediği gibi, Erni Hocam'ın da söylediği gibi bilgisayar, internet gibi olanakları yok onların. Araştırma ödevlerini yapamıyorlar. Onun dışında ödevleri ben verdiğim zaman, neden yapamadın dediğim zaman hani unuttum gibi bir bahanesi yok. Çocuğun bahanesi şu: öğretmenim evde elektrikler yoktu. Öğretmenim işte keçilerle ilgilendim. Babam keçi almaya gitti. Onlarla uğraştım. Yani çocuk hem ailesine yardım etmek zorunda kalıyor. Ha, bunlardan gocunuyor mu? Hayır. Ailesine yardım etmekten gurur duyuyor. Ama hani bir çocuğun yaşına göre yapması gereken şeyler değil bunlar.
Şimdi bu Efe Şahin için 2 gün izin istiyoruz. Bunu müdür beyimiz de verdi. Sağ olsun ama 2 gün bir yetmez.
Evet.
Bunu 3 güne çıkarsak nasıl olur?
Evet, şimdi İbrahim Bey, yasal süreyi aşıyorsunuz. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı da bu devamsızlığa çok önem veriyor. Zaten öğrenci 15 günden sonra veli göndermezse para cezasıyla cezalandırılıyor.
Evet.
Şimdi bu hem bu yüzden hem de öğrencilerin dersten geri kalmaması için Yani onu kabul edemem. 2 gün aslında onu da veremiyorduk ama yani sizin için çok gerekli olduğu için mecbur kaldık. Verdik. Şimdi öğrencinin okula devamı bizim için çok önemli.
Şimdi hocam dedim kış hazırlığı olacak. Yani bir sürü iş var yani şimdi. Ben şimdi yalnızım, bir çoban da bulamadım. Bunun için bu izni 3 gün verseniz daha iyi olur gibi.
Evet, şimdi İbrahim Bey, toplumda kim olursa olsun, çiftçi olsun, yörük olsun, yani hayvancılıkla ilgilenen vatandaşlarımız olsun, onların da eğitime ihtiyacı var.
Evet.
Şimdi Efe okula gelmezse, sadece hayvancılıkla uğraşırsa ne yapar? Yine o hayvancılıktan istediği verimi elde edemez. Buraya gelip burada bölgenin şartlarına göre zaten eğitimini alıyor. Hani hayvancılıkla uğraşıyor da hayvancılığı nasıl yapacak? Bence eğitim yönünde bunun çok önemli. Yani sadece sizin Efe'ye verdiğiniz hayvancılık eğitimi yeterli olmaz. Yani şimdi bir hayvandan en fazla ürünü nasıl alabiliriz biz, verimi?
Evet hocam haklısınız. Siz de haklısınız ama işte şimdi biliyorsun.
Ve yani bu da gerekli.
Evet.
Şimdi şehir merkezindeki okullara git, buradaki gördüğün imkanları görmen mümkün değil.
Evet.
Yani burada işte Efe çok az sayıda öğrenci arkadaşıyla 12 arkadaşı var.
Evet doğru. Evet.
Sınıf arkadaşı 12 kişiyle eğitim görüyor.
Evet.
Ve işte sosyal etkinlikler, judo, güreş. Şimdi şehir merkezinde oturuyor olsan bunları yapman mümkün değil. Yaparsın, nasıl yaparsın? Durumun olursa yaparsın. Hani parasıyla gönderirsin bir yerlere.
Evet.
Ama burada her şey kendi ayağına geliyor yani.
Doğru doğru söylüyorsun.
Biz onun için uğraşıyoruz. O yüzden kusura bakmayın.
Oldu hocam.
2 günden fazla yazamam izin.
Evet. Teşekkür ederim.
İzninizi yazayım.
Ya kış işte kış geliyor, kış gelmeseydi mecburuz bunlara yani. Yani izin almaya mecburuz. Şimdi bir en azından çocuğa bir tarafına ya inek şey yaptıracaksın ya davar çevirtireceksin, bir şey yapacaksın yani. Onun için de dediğin gibi senin 2 gün aslında yetmiyor aslında.
Evet.
Hoppa!
Devam et.
Kollarını oynat. Ha? Dere boy kavaklar, dere boy kavaklar, ökülmüş yapraklar, dökülmüş yapraklar. Ben yarime doymadım, ben yarime doymadım. Doysun kara topraklar, doysun kara topraklar.
Bak hele.
Hadi gülüm yandan, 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 biz korkmayız ondan bundan. Hadi gülüm yandan, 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 biz korkmayız ondan bundan.
Efe! Ne var nerede? Aşağıdan. Gel, kazan getirdim. Hey, ay, ay. Hey! Oğlum taşın başına gelecek, öyle kenarda gelsene yavaş yavaş gelsene hadi.
Tamamdır, geliyorum.
Şu taraftan çık, şuradan çık. Şu taraftan. Gel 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 gel. Kazan gel önce. Düzelt ha. Şuraya otur, yukarı çık. Şuraya yanıma otur bari konuşacağız şimdi. Şuraya otur. Şuradan çık. Şuraya otur.
Efe. Sıkıntı var. Ben seni okuman için bekliyorum. Sen derslerinde ne zayıf var diyor öğretmen. Çalışacaksın bak. Okuyacaksın. Bak bizim halimizi görüyorum. Dağlarda cırmalıyoruz. Dağlarda sürünmek kolay mı? Kolay değil. Ha şu da var. Yani bu neslimizin bitmesin. Yani nesli yörükçülükte bitmesin ama okusan daha iyi olur. Çünkü en azından bir yere sap olun. Bir yere, iyi bir yere şey yapmaya çalış. Ha bu yörükçülük biter mi? Biter. Ne kadar edir? Yarınlarda yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz? Yapamayız. Onun için okuman lazım. Derslerine iyi çalış. Öğretmenini iyi dinle. Yani en azından bir yerleri kazan. Sen ister misin bu dağlarda yörükçülük yapmayı? He?
İstemem.
Yalnız. Ama yarın neslimiz biterse ne olacak? Yörükçülük biterse ne yapacak? Sen diyorsun istemem diyorsun. Ama bir yörükler bu dağlarda haydi bir yörükçülük bitti ne yapacağız? Dağlar kime kalacak? Dağlar sahipsiz mi bırakacağız? Ha bu da şu da var yani. Ha bu dağlarda herkes zannetmesin yani kimse kalmamış, kimse şey yapmamış ama dağlarda biz bekçisiyiz yani. Ha burada bir duman tutuyorsa bizim yörüklerimizin duman tutar. Başka kimsenin duman tutar mı? Kimsenin duman tutmaz. İki şık var. Ya okuyacağım ya yörükçülüğe devam edeceğim. Benim hesap.